Evet arkadaşlar, dersimizin ikinci kısmında devam ediyoruz. Şöyle bakalım. Bade burada. Evet, Zeynep Su burada. Eksiklerimiz var. İki kişi eksik ilk dersten. Atıf burada. İlayda yok. Evet, bu soruya bakın, ben de gruba yazayım. İkinci ders başladı diye. Evet. Arkadaşlar iki farklı renkte 16 karelik bir bölgemiz var. Diyor ki bir seçim çerçevemiz var dörtlü. Bu çerçeve rastgele hareket ettiriyoruz ve içinde kalan dört karesel bölgeden üçünün aynı renk olma olasılığını istiyoruz. Üçünün aynı renk olma. iPhone 13 Pro büyük ihtimal bu Ahmet Sefa'dır. Evet. Bak doğru bildim abi.
Hocam yani bir tane çerçevenin içinde üç tane aynı renk mi olacak?
Hocam.
Evet, Ahmet Sefa dedim ki bu 13 Pro kesin Ahmet Sefa'dır dedim, tutturmuşum. Evet.
Tamam hocam.
Arkadaşlar mesela bakın şunu bir yukarı kaydırsak 3 tane aynı renk mi oldu? Bu bir ihtimal. Bir yukarı daha kaydırsak olmadı. Bir sola kaydırsak oldu 2. Bir tane daha sağ sola kaydırsak oldu 3. Bir tane aşağıya kaydırsak olmuyor. Bir tane daha aşağıya kaydırırsak oluyor. Evet. Buna göre arkadaşlar kaç olacak? Ben yarısını çözdüm.
Ne yapacağım yani?
Sesleri kapatalım efendim.
Hocam siz direkt soruyu çözdünüz ama.
Evet, direkt soruyu çözdüm galiba. Evet arkadaşlar, sadece size kaç ihtimal kaldığı kaldı. Bir ihtimal, iki ihtimal, üç ihtimal. Devam edelim. Dördüncü ihtimal, beşinci ihtimal, altıncı ihtimal, sonra yedinci ihtimal, 8 ve dokuzuncu ihtimal. Yani 9'da 4 ihtimalimiz vardır değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere LGS böyle soruları da seviyor. Yani böyle sorular da gelebilir. Bunun benzerlerini zaten çözdük. Anlaşıldı mı bu taktik? Pekala efendim. Buyurun, bir sincapımız var. Dallardan rastgele seçerek çıkacak. Neyin olma ihtimalini sormuş. Portakal olan dala ulaşma ihtimali.
Ne olur efendim?
Hocam bence 1/4 ama.
1 bölü 4 mü? Niye?
Hocam şimdi birinci ihtimal portakalın bir yanındaki dala.
Hocam,
İkinci ihtimal portakalın bir portakal. Diğer ikisi ise o 1/4.
Evet.
hocam bence 1/6 da olabilir.
Evet arkadaşlar 1 bölü 4. Buradaki bakacağımız şey bakın.
Ama hocam bir şey soracağım.
Birinci ihtimal böyle gider. İkinci ihtimal böyle gider. Üçüncü ihtimal böyle gider. Dördüncü ihtimal böyle gider. Evet.
Hocam şu aradaki dalda kalma ihtimali yok mu?
Hocam bu sincap da göremiyor mu ya? Kafasında direkt.
Evet arkadaşlar. Burada yolları hesap edeceğiz arkadaşlar. Farklı.
Hocam bir şey soracağım.
Zor.
Şu, hani portakalın altında bir tane daha dal var ya orada.
Heh.
Orada da kalma ihtimali yok mu?
Yok. Yukarı çıktığını düşüneceğiz.
Ha.
Evet. Buyurun arkadaşlar. Bu tür sorularda sordular. Üslü sayılarda sordular. Köklü sayılarda sordular. Neden bunda sormasınlar? Çark çeviriyoruz Emir. 1'den 6'ya kadar İlal ve Ra yazmışız. Atıf. Her iki çark bade çevrildikten sonra İlayda durduğunda ok ile gösterilenler karşılıklı sayıların toplamının asal sayı olma olasılığı kaçtır? Ya aslında bunu ne demiş? 1'den 6'ya kadar sayıları yazın. Toplayın. Asal sayı gelme olasılığı ne olur? İhtimallerimize bakalım. 1, 1 gelirse 2 olacaktır. Asal sayıdır. 2, 1 gelirse 3 olacaktır. Asal sayıdır. Başka hangilerinde asal gelir?
3-2.
3, 2'de ya da 2, 3'te asal geldi 5. Başka?
Hocam 1-2.
4-3 olur hocam.
Efendim?
4-3.
4, 3 olabilir. 7 gelebilir. Asal sayı.
1-2.
Var zaten.
1'e 6.
Pardon 4, 3 dedik.
Hocam 1-2'yi neden yazmadınız?
1, 2 farklı bir durum mu?
Evet hocam 2-1 ve 1-2.
Sonuçta çıktığımız asal 2. Evet. Tüm durumları da hesaplayın. Kaç farklı toplam olacak?
Hocam 1 6 6 36 yani 36 bölü 36 bölü 8.
Aa,
36 mı?
36 tane var bakayım.
Başka ne
Evet hocam. 6 tane, 6 kere 6.
olmuş gibi düşüneceğiz.
Ha, 6 eksilteceğiz. 30.
Arkadaşlar burada 36 ihtimal var. Bir de diğer saydıklarımızla beraber tüm ihtimalleri hesap edelim. Bakın. 1, 1, 1, 2, 1, 4, 1, 6, 1, 2, 1. Bunları tek tek hesaplayacağız.
Hocam 1-2'yi neden saymadınız? Ben 1-2 dedim.
Var var tamam pardon. Ben çıktı olarak düşündüm de çıktı.
Ama ikisi de aynı şey değil mi hocam?
Yok yok buradaki şeyi karıştırmayalım. Ben de öyle düşündüm de. Çıktıyla değil. Çıktı değil. Farklı durum. Zar atıyoruz ya. Zar attığımızdaki gibi düşünün. O zaman
Hocanın çözemediği soruyu çözerim.
evet. Güzel. Aferin. Boynuz kulağa geçecek. Geçmeli. Evet arkadaşlar burada çıktı gibi değil de farklı olası durum gibi, yani farklı çıktı gibi düşünmeyeceğiz. O diğer şeydeki gibi değil. 1-2 de zar atmış gibi de düşünebiliriz. 1-2 de bir ihtimaldir. O zaman 30 var.
bunu nereden anlayacağız hocam?
36 tane toplam ihtimal var. 15 tane bizim istediğimiz asal geliyor. Sadeleştirdiğimizde de 5 bölü 12 olacak. Evet. Cebirsel ifadelere gelmiş. Ben cebirsel ifadelere geçmeyeyim diyorum. Bakayım.
Hocam bugün kar yağmadı. Ne düşünüyorsunuz?
Yağmayacaktı zaten bugün.
Yağdı hocam bugün burada.
Nasıl yağmadı? Yağması lazım ya. Hocam şu an yani yağmaması bir mucize herhalde.
Yok yok yağmayacak. Biliniyordu zaten.
Nasıl yani hocam?
Hocam bugün burada beş parmak veya altı parmak kalınlığında şey vardı, kar vardı.
Hocam bu şeye benziyor hocam.
Ama hocam dışarı çıkıp oynamadım çünkü ders çalıştım.
Yani.
Hocam bu olay şeye benziyor. İki tane erkek çocuk doğduysa yine çocuk erkek olur.
Sus.
Yani hocam 5 gün arda arda 5 gün arda arda kar yağdıysa yine kar yağar.
Ha, öyle bir
Bizim buraya hiç yağmadı.
evet, öyle bir şey yok. Evet. Arkadaşlar hemen
Lan nasıl bilgisayarı açtın? Abi.
şu sorumuzla başlayalım.
Kim bilgisayarı açtı?
Evet, Ahmet Sefa sesini kapat. Arkadaşlar bir MEB örnek sorusu var. Bununla başlayalım. Cebirsel ifadeleri. Diyor ki bizim bakın bir kenarı 2x'e 4x olan 4 tane A'dan, 2x'e 2x olan kareden 4 tane, x'e 2x olan dikdörtgenden de arkadaşlar 4 tane varmış. İki tane kenarları diyor ki kenarları çakıştırılarak iki tane kare prizma oluşturuluyor. İki tane kare prizma oluşturuyorsak birinde bir taban bir de üst iki tanesini kullanmışızdır. Doğru mu? Kare prizmayı oluştururken o zaman Biz arkadaşlar yanlarını ne yapacağız? Mecburen 2x kullanacağız. Doğru mu? Kare prizmada. O zaman neylerin hepsini kullandık? Şunların hepsini kullandık mı? Evet. Arkadaşlar iki tane kare prizma oluşturuyoruz. Özür dilerim. İki tane. Ben kare prizma oluşturuyorum. İki tane kare prizma oluşturuyoruz. Birisi diyor nerede verildi? Bu da verildi. Kartonların tamamı kullanıldığına göre diğer prizmanın yüzey alanını soruyor. Biri buymuş. Bunun için B'den kaç tane kullandık? İki tane kullandık. C'den kaç tane kullanacağız? 1, 2, 3, 4 tane. C'nin tamamı.
4 tane.
Geri kalanları kullanacağız. Ona göre ne olur alanı? Biri ekrana değdi. Geri alsın. Birinin eli ekrana değdi. Ben mi kapatmak? Şurayı kapatmamıştık. Heh, tamam. Arkadaşlar geriye kaç tane kaldı? Bakın bunun 4'ü kaldı değil mi? Bunun bir tanesinin alanı 8x kare. 4 tanesinin alanı ne olur?
32 tane.
32x kare. Arkadaşlar bundan kaç tane kaldı?
Yok,
2 tane.
İki tane kaldı.
Alanı 4 kare ise 2 tanesinin alanı ne olacak?
4x kare oluyor.
8x kare. Toplamları ne olur?
40x kare oluyor.
40x kare. Evet bakın bu LGS sorusu olarak sorulmuş. Bu kadar. Evet geçiyorum. Çözmüşsünüzdür belki o soruyu. Buyurun.
Evet.
Burada modellenen cebirsel ifademiz hangisidir? Modellenen cebirsel ifademiz. Kolay soru değil mi? Evet. A karemiz var. A, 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 A. 5 tane A'mız var. Ve 4'ümüz var. Cevap C şıkkıdır arkadaşlar. Burada sıkıntımız var mı? Modellemede yok. Geçtik. Hangisi diğerlerinden farklı arkadaşlar? Bir bakın bakalım şöyle. Bu kadar kolay sormazlar da. Hani böyle bir soru olmaz. Ben sadece hatırlayın diye bir böyle göstereyim.
Evet, değil mi? Arkadaşlar burada bakın kabak gibi sırıtıyor. A üzeri 4, A üzeri 2, A üzeri 2, A üzeri 2. Bursa. Geçtik, hatırlıyormuşuz. Evet, bir gölün 15 A küp B uzunluğundaki iki yakası arasına uzunluğu A kare olan ahşap köprü bloklardan 12 AB tane koyacağız. Buna göre son blok ile gölün diğer yakası arasındaki mesafe aşağıdakilerden hangisiyle gösterilebilir? Kolay bir soru yine. Evet, birisi A kare ise 12 AB koyduysak A kare ile 12 AB'yi çarparız. Çarptığımızda 12 A küp B mi olur arkadaşlar? Bizimki neydi? 15 A küp B idi. Arada o zaman 3 tane A küp B kalır. Tamam mı İlayda? İlayda bu arada sen duyamadın.
Yani.
Özde bir de gayet iyi yapmışsın. Aferin. Güzel.
Hocam bunu bir de anlatır mısın?
Bunu bir daha anlatayım Zeynep Su. Şurayı anladın mı? 12 A küp B'yi.
Evet.
Tamam.
Hocam Özdebir'de kaç almış?
Vallahi 490 alan var. Sen kaç aldın?
Kim? Ben 460 aldım hocam.
Hilal Berra 490 aldı.
Nasıl başardı arkadaş?
Hilal Berra genelde öyle yapıyor.
Hocam valla
İlayda da 470 aldı. Yiğit Alp de 480 aldı.
Yiğit abi hocam o kadar almadı bu arada. Hocam Yiğit abi Özdebir'de dershanede beni geçmemişti.
Evet şaka yapıyorum. Geçmemiş. Sözelden kötü. Sayısal değil de. Evet. Arkadaşlar Zeynep Su aradaki fark 3 A küp B değil mi? Tamam mı? Zeynep Su farkını aldık. Burası çünkü şu çarptığımda 12 A küp B. Tamamı 15 olduğuna göre şu aradaki fark 3 A küp B.
Tamam anladım.
Haydi bakalım. Geçelim. Böyle birazcık daha zor sorulara doğru gidelim. Evet, şunu hatırlayalım. Evet. İki kare farkından yararlanarak bulursak ne yapıyorduk? 997 eksi 3 çarpı 997 artı 3. Yani 1000 çarpı 994 değil mi? Evet, ne olur cevap? 994 1000 olur. Hatırladık mı? İki kare farkı. Ahmet, Emir. Emir, bu konuyu gördünüz mü cebirsel ifadeyi?
Evet hocam gördük biz.
Tamam.
Evet.
Deniz Efe, Zeynep Su, İlayda ekranlarımız açık olsun efendim. Ahmet Sefa düştü mü? Evet. Arkadaşlar buyurun. Şevval, Zeynep Alem.
Hocam biz gördük ama tam olarak bitirememiştik. Yani iki kare farkına daha gelemedik. Çünkü bizim hocamız korona oldu. Son dönemde tam son 2 hafta kalmış okulun kapanmasına.
Eyvah.
O yüzden.
Bir kenarının uzunluğu 6A olan kare şeklindeki bir askeri bölgenin dört köşesine BB olan kare şeklinde biz ne dikeceğiz? Gözetleme kulesi yapacağız. Gözetleme kulelerinin dışındaki kalan kısmı istiyor bizden. Alan olarak. Evet Zeynep Su. Deniz Efe'cim haydi bakayım. Kolay soru. Evet Atıf. Evet arkadaşlar bunun alanı nedir Bade? 6A olduğu için 36A kare midir? B'lerin alanında B kare, B kare, B kare değil mi Zeynep Alem? 4 tane B kare. Bunu çıkarırsak olay bulunur. Dikkat edersek bu 6A'nın parantez karesi eksi 2B'nin parantez karesi mi efendim? Dolayısıyla 6A eksi 2B çarpı 6A artı 2B bize buradaki alanı veren cebirsel ifade olacaktır. Tamam mıyız? Ben anlamadım diyen var mı? Evet. Peki. Güzel. Devam edelim. Şunu da hatırlayalım. Ne yapıyorduk burada dağıtırken? Birinci ile birinciyi çarpıyorduk. 5 kök 2 ile 5 kök 2'yi çarptık. 25 oldu bunları çarpınca. Kök 2'lerden de 2 geldi 50. Sonra birinci ile ikinciyi çarpıyorduk. 5 kök 2 ile 3'ü çarparsak artı 15 kök 2. Sonra bununla bunu çarptık. Eksi 15 kök 2. Bununla bunu çarptık. Eksi 9. Dikkat edin arkadaşlar. Vırt vırt gitti. 50 eksi 9 41. İki kare farkını gördüğün an zaten direkt bunun karesi 50, bunun karesi 9, arada fark deyip de yapabilirdin. Ama ben uzun uzadıya çarparak da gösterdim ki bunu net gör. Evet bakın işte böyle sorular sorulur. Buyurun efendim.
Kağıdı katlamışız. Şekil 1'den şekil 2'ye A kadar katlamışız. Buna göre diyor ki üst üste gelen kısımların dışındaki kalan yerin alanı, yani buranın alanı nedir? LGS böyle katlamalı soruları sever. Ya kestirir ya katlar, bir şeyler yaptırır. Evet arkadaşlar. Ne bulduk?
Ben yaptım hocam.
Evet, A şıkkı diyorlar. Şimdi arkadaşlar dikkat edersek bunu A kadar katlarsak Atıf, Deniz Efe, aslında biz buradan 2A kadarını mı yemiş oluruz? Değil mi Bade? A kadar kendi, bir de üstüne kapladık Şevval 2A. Dolayısıyla bundan 2A azalttık. Burası A artı 4 mü kaldı? Anlaştık mı? Arkadaşlar
Hocam 2A neden azalttı?
şimdi bak kağıdı katlıyorsun ya. A kadar katlamak demek.
Evet.
Bak şimdi kağıt olsun elimde. Şimdi ben bunu A kadar katlarsam, dikkat et, A kadar katlıyorum. Üst üste geldi. Bunun ne kadar kapandı? 2A kadar.
Ha, 2A değil mi? Doğru. Bir üstünde var bir de önünde.
2A bak.
Tamam.
Evet, bir de burayı kapattı. Bir kendi gitti, bir de burayı kapattı. Anladık mı? Bakın böyle sorular gelir. Dolayısıyla burası A artı 4 oldu. Burası da A eksi 4'tü. Bunun alanını bulmak için A artı 4 çarpı A eksi 4. O da 2 kare farkından A kare eksi 16 olur değerli arkadaşlar. Oldu mu şimdi?
Evet, buyurun. Bu da bir MEB örnek sorusu. Çok sorulmuş bir soru.
Az önceki sorunun cevabı neydi?
A kare eksi 16.
Hocam bizim dersimiz 30 geçe mi bitecek?
Evet, buçukta bitireceğiz.
Kitabımızda.
Evet. Arkadaşlar hangisi yoktur diyor. Evet, ne diyorsunuz? Çok değişik cevaplar geldi. Şevval C diyor. Atıf buna mı demiş? B demiş. Zeynep Su D demiş.
Hocam ben pek emin değilim.
Arkadaşlar bu bir kere çok kolay. Niye? A kare eksi B kare. A kare eksi B kare var mı? Var değil mi? İki kare farkı. Yani A şıkkı ifade edilebiliyor. Arkadaşlar bakın burada A kareden adamlar ne çıkartmışlar? Bakın B çıkartmışlar. B şöyle diyelim. Şurası ne olur? A ise şurası A eksi B. Burası da A eksi B. Dikkat edersek bu A eksi B çarpı A eksi B'dir. Yani A eksi B'nin parantez karesidir. B'yi de ifade edebiliyorum. Dikkat edelim. A artı 2B artı 2B'den B çıkartırsam A artı B. A artı B kaldı. Bu da A artı B'nin karesidir. O da var. Fakat D şıkkı yok. Değil mi arkadaşlar? Doğru mu? Çünkü bakın birinde B kadar çıkartmış, birinde 2B.
Evet. Evet.
Anladınız mı? Bade, tamam mıyız? Emir, Deniz Efe, tamam mıyız? Peki, devam edelim. Gülfidan Hanım genişliği x artı 3 santim olan saksılarından 4x tanesi aralarında boşluk olmayacak şekilde koymuş. Bu dizme işinde ilk saksı rafın bir ucundan başlamış, son saksı ise 9 santim kala bitmiş. Buna göre rafın uzunluğunun değeri nedir arkadaşlar? Kolay bir soru.
Evet Burak, nerelerdesin sen Burak?
Hocam biz misafirlikteyiz.
Tamam. Misafirlikte de olsak bir şekilde ucundan da olsa yetişiriz. Arkadaşlar 4x tane olduğu için 4x çarpı x artı 3 artı 9 mudur bu işlem? Dağıtırsak 4x kare artı 12x doğru mu? Artı 9 oldu. Şimdi bu hangi ifadenin açılımı? Bakın birinci x olsa diğeri de 3 olsa 2x artı 3'ün parantez karesi mi?
Denizli.
Görebiliyor musunuz bunu?
Evet.
Bakın D şıkkındaki 2x artı 3'ü Deniz Efe açarsak ne olur? Aynen bu şekilde ortaya çıkar. Evet, son bir soru daha yapalım ve dersimizi bugün için tamamlayalım. Hangileri özdeşliktir arkadaşlar? Özdeşlik. Ne oluyordu özdeşlikte? Bizim bildiğimiz zaten 3 tane özdeşlik var. 2 kare farkı, 2 sayının toplamının karesi, 2 sayının farkının karesi. Bunlara uyuyor mu acaba? Evet, güzel. Herkes anlamış. Evet arkadaşlar, burada cevabımız ne olacak arkadaşlar? Bakın. Bu arada anlamayan bir iki kişi olmuş. Onları da söyleyeyim. Onlar şunu atlamışlar çünkü. 4'ü.
Evet hocam, ben onu görmemiştim.
Evet hocam, ben de onu görmedim.
Adamlar neyi görmeyeceğinizi biliyorlar. Evet. Arkadaşlar dikkat edin. Sonuçta ben bunu bu şekilde bir özdeşlik olarak yazabilirim. A'ya da B'ye de ne verirsem vereyim bunun sonucu hep iki tarafta birbirine eşit çıkar. Ama bu bir özdeşlik değil. Bu neyin açılımı? 25K kare eksi 9'un açılımı, doğru mu? Bunun açılımı değil. Peki bu neyin açılımı? Bu da arkadaşlar 5K artı 3'ün parantez karesi, doğru mu? 5K artı 3'ün karesi şeklinde. Yani şurası artı olsaydı bu da özdeşlik olurdu, doğru mu? 5K artı 3 Emir çarpı 5K artı 3 olsaydı ne olacaktı Deniz Efe? Cevabımız 1 ve 3 olurdu. C şıkkı olur. Evet. Değerli arkadaşlar, bu akşamlık da bu kadar diyoruz. Kendinize iyi bakın. Perşembe günü kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Hayırlı akşamlar. Çizelgeyi doldurmayı unutmayalım.